Aleyküm, hayırlı sabahlar, cumanız mübarek olsun. Buhara nere, İstanbul nere sevgili kardeşler? Buhara'dan buraya geliyor Fatih, İstanbul'a yerleşiyor. İstanbul fethinde görev alıyor. Nimel Ceyş yani müjdelenmiş asker. Kimler bunlar? Seyyid Abdurrahman, Seyyid Abdurrahim, Seyyid Abdülgafur, Seyyid Hamza, Seyyid Ukayli, Seyyid Cafer, Seyyid Abdülaziz ve yedi kişi. Yedi emirler diye geçiyor burada. İstanbul Fatih ve arada binalar arasında kalmış olan bu küçük mini mezarlık. Peki bize mesajı ne sevgili kardeşler? Her nerede olursanız olun devamlı enerji halinde üretmeye devam. Üretmeye devam. Tüm yedi milyar için, insanlık için, evren için bir şeyler yapmaya devam. Hareket, hareket halinde. Hep hareket halinde olacağız. Ne diyordu Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu? Ya eyyühel müzemmil ve ya eyyühel müddessir. Kalk, kalk. Bize de düşen şu zamanda iki bin yirmi yılındayız. Hangi ay, hangi günde olursak olalım hep kalkacağız. Yola devam, yola devam. İnsanlık için bir şeyler yapmaya devam. Fatih İstanbul'dan size gezmeye devam ediyoruz yine. Fatih çarşamba yakın yerde sokak arasında küçük bir hazire, yani küçük mezarlık, tekke hazirli burası. Bu hazirede şu anda dört kişi yazıyor ve Sertarikzade tekkesine ait. Peki tekke nerede? Tekkeyi görebiliyor musunuz? Sadece burada on metrekarelik bir alan kalmış. Tekkemiz gitmiş ve üç tane de mezar. Binalar arasında, İstanbul Fatih binalar arasında bir tekke arıyoruz. Bulalım tekke nerede diye. Tekke yok. Sadece üç tane mezar burası. Ah sevgili kardeşler, biz geçmişimize ne kadar sahip çıkarsak, ecdadımıza ne kadar sahip çıkarsak o kadar vefalı oluruz. Vefa sadece kağıt üzerinde değil ya da sözle değil, sahip çıkmayla olur. İşte bir hazireden geriye kalan üç mezar burası. Halvetiye Tarikatı Cerrahi Şubesi'ne mensup Nişanca Sertarikzade Salı Tekkesi haziresinden küçük bir bölüm burası. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Fahri Sarrafoğlu.